Zamanın birinde Nasrettin Hoca ile öğrencisi gecenin bir vakti yolda yürüyorlarmış. Bir sokağın başına gelmişler. Adamın biri dükkanın önünde elinde testereyle kilidi kesmeye çalışıyormuş. Öğrencisi hocaya demiş ki, hocam demiş, baksana demiş, adam ne yapıyor? Merak etme demiş, keman çalıyor. Hocam bu nasıl keman? Hiç sesi çıkmıyor demiş. Onun sesi demiş, sabahleyin çıkacak. Efendim Tekirdağ'dan selamın aleyküm. Hangi illerden bizi izliyorsanız yazarsanız, kanala abone olursanız, bir de şu hype puanı var. Puanlarsanız tadından yenmez. Hadi sımsıkı bir piyasa videosu başlasın. Dünyayı bir otomobile benzetirsek, otomobilin 4 tane lastiğini benzetirsek, öndeki 2 lastiğin sağdaki ABD'de ise soldaki de Çin. Arkada da 2 lastik var, o da dünyanın geri kalanı. Sol ve sağ lastik olarak belirleyiciler. Bunlar dünyanın süper güçleri. Direksiyonu kaptırmak istemiyorlar. Yani ön taraf tamam, ön lastiksiniz, çok önemlisiniz. Sağda ABD, solda Çin ama aracı hareket ettiren, nihayetinde aracın direksiyonu tutan, nereye gideceğine karar veren. ABD uzun bir süredir bunu yapıyor. Dünyayı yönetiyor. Ama uzun bir süredir Çin'in gelişi ıskalandı mı, görülmedi mi? Çin geliyordu. Gümbür gümbür her alanda geliyordu. Askeri alanda şu an dünyanın süper gücü. Ekonomik alanda şu an dünyanın süper gücü. Yani nereden bakarsanız bakın zaten Çin aslında liderliği ele almıştı ama bunun sözlü kabulü gerçekleşmemişti. Ama en ciddi şekilde bu tehlikeyi gören Trump oldu. Diyeceksin ki abi bunun otomobille nasıl bağlayacaksın? Arkadaşlar dünyanın süper iki gücünden bahsediyoruz. Onun yaşatacağı bir ticaret savaşları işte her şeyin aslında belirleyicisi oluyor. Avrupa'da sessiz bir şekilde bekliyor. Çünkü Avrupa zaten Çin'e satamadığı otomobillerden dolayı çok yaralıydı. Bir de şimdi ABD'de bu şekilde bir sıkıntı var. ABD diyor ki artık ben 17 milyonluk bir otomobil pazarım var. Bunun 11 milyonunu dışarıdan alıyorum. O dışarıdan almayı keseceğim. Artık ürettiğim aracı ben üreteceğim. Benim halkım da binecek. Ama o 11 milyon otomobili kim satıyordu yılda? Avrupa bloğu satıyordu. Yani Avrupa hem Çin'den kalesine gol yemiş oldu. Bir de bu durumdan ötürü ABD tarafından kalesine gol yedi. Şimdi de işte yeni pazarlar arayacaklar. Bugün satılacak bir otomobilin bir yıl öncesinden o otomobilin demiri, çeliği, tüm parçaları alınıyor. Parkurlara giriliyor. Bir yıl öncesinden stok yapılanması yapılıyor.
Kim bilebilirdi ki bugün Trump'ın bu açıklamalarını? Yani biz 2025 ve 2026 yılında satılacak otomobiller de zaten parkurda, bazıları üretildi, bazıları da üretilmeye hazır. O yüzden bu otomobiller bir yerlere satılacak. Pazarda ihtiyaç duyulan ülkelere satılacak. Eskiden Türkiye'de bir markadan 10 otomobil istiyorlardı, 5 otomobil geliyordu. Şimdi 10 otomobil isteyecekler, 100 otomobil gelecek. Bakın bu gerçeği bizden saklamaya çalışıyorlar. Bu olumlu tablosu, olumsuz tablosu şu. Keşke yakın süredir yaşadığımız dolar veya euro kurundaki sıçrama iç piyasamızda olmasaydı da bizler çok daha fazla kampanya, çok daha fazla indirim görseydik. Ama ülkemizde dolar ve euro kurunun artmasıyla elbette ki maliyetler arttı, fiyatlar değişti. Ama araç bulunurluğu pandemiyle falan kıyas edilecek durumda değil. Gırtlağına kadar her yerde araç var. Ben bu gerçeği her zaman söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Bakın bir malın, ürünün bulunurluğu varsa oradan kalemize yiyeceğimiz gol işte bu euro ve dolar kurunun artış oranı kadar olur demiştim. İşte son dönemlerde ülkemizin iç siyasetinden yaşadığımız sıkıntılar dolar ve euro kurunu arttırdı. Bu da işte eğer otomobil bulunurluğu olmasaydı, eğer geçmişteki gibi biz otomobilde sorun yaşasaydık, yani arzda sorun yaşasaydık, talep patlasaydı inanın yiyeceğimiz zamların bugünkü oranların 10 katı 15 katı olurdu. Hepimiz biliyoruz, hepimiz yaşadık. Hala enflasyonun üzerine bu fiyat artışları çıkamıyorsa, hala dolar, faiz, altın getirisinin altında otomobil fiyatları kalıyorsa otomobil bulunurluğu olduğundan sebeptir. Yoksa biz hala eski kötü alışkanlıklarımızı maalesef devam ediyoruz. Nedir o? Dolar veya euro kurunda biraz artışı görünce aa ben kaçıracağım, fırsat ayağıma geldi bakış açısı maalesef bir kısım insanda hala devam ediyor. Yani otomobile ihtiyacı olan, otomobil alması gereken kesim otomobile finansal anlamda ulaşamazken parası olan yatırımcı otomobil alıp köşeye çekmekle meşgul. Bak sayıları az da olsa bugün hala biz Mart satış rakamlarından bunu görüyoruz. Ama göremedikleri şey, okuyamadıkları bir gelecek. Geçmişte biz neyi görmüştük? İnsanlar yarını fiyatlandırıyorlardı. Dolar kurunun mevcut günündeki değerini değil, yarın daha kötü olacak, enflasyon daha fazla olacak deyip yarına adeta zam yapıyordu bugünden. Biz onları bir süredir bırakmıştık. Bir süredir piyasalar olumlu yönde cereyan ediyordu. Ama iç siyasetimizden kaynaklı dolar euro kuruyla beraber fiyatlarımız bir miktar arttı. Dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman da otomobil bulunurluğunun çok fazla olacağını, talep eden ülkelere çok fazla otomobil gideceğini görüyoruz. İşte BYD örneği 7000 otomobilini tek bir gemiyle getirip indirebilecek teknolojiye geldik. O yüzden satmak isteyen markalar daha fazla otomobil satacak.
Satmak istemeyen, eski alışkanlıklarına devam eden markalar da listenin son sıralarında kendine yer bulacak. Ülkemizde şöyle bir alışkanlık var. Her şeyi kendi ülkemizdeki iç meselelerden anlattığımızı düşünen bir kısım insan var. Yani diyor ki dolar kuru yüksek, ÖTV yüksek, sen ne anlatıyorsun? Biz globalde otomobil endüstrisinde ne olacağını da yakından takip ediyoruz. Bakın ben eğer ki şu anda dünyada üretimle ilgili bir sıkıntı olsaydı, otomobil üretimi az olsaydı bunları zaten konuşmazdım. Zaten enflasyon yüksek, dolar euro kuru yüksek, bir de otomobil bulunurluğu olmazsa zaten o satıcının veya markanın aradığı alan işte. Yani bulunmaz Hint kumaşı derler ya, ama bugün böyle değil. Evet, ülkemizde enflasyonla ilgili sorunlar var. Dolar euro kuru artmış ama otomobil bulunurluğu, park halindeki üretilmiş araç sayısının fazlalığı, stok şişkinliği bunu engelliyor. Bu da işte zaten tüketicinin, zaten otomobile ulaşamayan kesimin en büyük kozu. Bu kozu görmemezlikten gelip bu kozu göstermemeye çalışanlar doğruyu yapmıyor. Türkiye'de zaten alım gücüyle alakalı, ÖTV'lerin yüksekliğiyle alakalı otomobilde büyük bir sorun varken bir de bu gerçeği gizlemek gerçekten binicinin hayrına değil. Mart ayı satış rakamları kimseyi aldatmasın. Ocak, Şubat ayında biliyorsunuz %15 oranında satışlar düşmüştü. Mart ayında bir bayram vardı. Filo satışları vardı. Bunların etkisiyle satışlar yukarıda geldi. Şimdi herkes gördünüz mü tekrar yükselişe başladık diyor. Nisan ayı satış rakamlarıyla göreceğiz. Bakın Nisan ayı satış rakamları açıklandığı zaman arkadaşlar filmin öyle olmadığını göreceğiz. Hem rentekarlar hem filo firmaları Mart'ta alım yaptılar. Önümüzde bir bayram vardı. Buradan bir alım oldu. Euro kuru hareketi, bir miktar insan panikledi, korktu. Tekrar bir elimdekinde bir araç alayım diye düşündü. Ama şu an tekrar normalleşti ve insanlar bu ABD ve Çin kavgasının getirecekleri kaosu görüyorlar. Parada kalan, paranın sıcaklığından ayrılmak istemeyen büyük bir kesim var. Yarını göremiyor. Elinde en sıcak kaynağı para, altının yükselişi hali hazırda ortada. Tüm bunları okumak lazım. Yani mesele sadece Türkiye'deki dolar ve euro kurundan otomobil fiyatlarını okumaya çalışanlar çok büyük bir şekilde yanılıyorlar. Türkiye'de fiyatları belirleyen dolar ve euro kuru değil. Türkiye'de fiyatları belirleyen arz talep. Arz talep paniği Türkiye'de her zaman her ürünün fiyatını belirlemiştir. Her zaman böyle olmuştur. Aslında fiyatları belirleyen tüketicinin davranışlarıdır. Tüketicinin paniğidir. Bu ülkede manipülasyonla bunu insanların kafalarına kazıdılar ve gerçeği görsün istemiyorlar. Ama biz buradan bu yayınları binici dostu kanalız diyorsak dürüst bir şekilde anlatmamız lazım. Türkiye'de segmentler arasında bir fiyat belirlenmiş. Bu sedan da olabilir, hatchback de olabilir, SUV de olabilir.
Efendim C hatchback bir araçsa bu otomobilin ortalama fiyatı şu. Bunun altında bedava da getirse satmayan markalar var. ÖTV'ler yüksek. ÖTV'ler %10 elektrikli otomobillere de bakıyorsun. Bu karlılığından asla taviz vermeyen bir markalar var. Tüketici de buna razı olmuş. Türkiye'de klişeler yerleşmiş, kanunlaşmış. Asla ucuz otomobile binemeyiz. Asla Türkiye'de bize ucuza bir şey aldırmazlar bilinci de yerleşince işte markalar da rekabet etmiyor. Onlar da birbiri peşi sıra fiyatlandırmalar yaparak belirli segmentlerdeki otomobilleri belirli fiyatlara aracın kalitesiyle, donanımıyla, güvenliğiyle alakalı bir şey değil bu. Segmentin belirli fiyatı var ve o fiyat üzerinden satılıyor gibi. Türkiye'de otomobil demek bir prestij demek, statü demek. Statünün belirleyicisi gibi. Bakın bu markanın şu modeline biniyorsan benim statüm bu. Oysa ki böyle değil. Yani Avrupa'da böyle değil. Dünyanın her yerinde ikinci el otomobiller yaşlandıkça, kilometreleri yükseldikçe fiyatları düşer. Hurda yerine geçerler. Bizde öyle değil. İkinci el otomobillerin fiyatları sıfır otomobillerin fiyatına dünyanın hiçbir yerinde çıkmamıştır. Sözün özü otomobil bulunurluğu çok, otomobil parkuru dolu, otomobil üretilmiş, pazar arıyor satılmak için. Bu gerçeği sizden gizlemeye çalışsalar da ben buradan anlatacağım kardeşim. Ben buradan söyleyeceğim. 2025'in tamamında otomobil bulunurluğu çok olacak. Otomobil markaları otomobilin satılacak ülkelere bu otomobilleri 100 isteyene 1000 gönderecekler, 1000 isteyene 10.000 gönderecekler. Bak bundan sonra 2025'te olacaklar bu. Euro dolar kuru artar. Euro dolar kuru oranında otomobilin fiyatı değişir. O oranda altının da fiyatı değişir. Euro'nun da fiyatı değişir. Faiz getirisinin de fiyatı değişir. Burada tüketici veya yatırımcı karar verecek. Yani ben elimde ürün olarak otomobil alırsam mı, altın alırsam mı, faiz alırsam mı, hangisinde ben yılın sonunda cebime daha çok para koyarım diyen bir yatırımcı oturup bunun kararını verecek. Ama burada yatırımcıdan daha büyük bir binici kesimi var. O ne finansal anlamda ne de fiyat anlamında otomobile ulaşamıyor. ÖTV matrahları güncellenmeli. Burada teşviğiyle ilgili bir çalışma yapıldı ama unutuldu. Bunlar tekrar görüşülmeli. Yani bütün bunlara bakarsak Türkiye'deki yerli otomobillerin %20'lere kadar düştüğünü, ithal otomobillerin %80'e çıktığını görürsek, ABD'nin ben ülkemde kendim üreteceğim, kendim satacağım, dışarıya paramı kaptırmam anlayışını benimsersek, koskoca ABD bile ben paramı dışarı kaptırmam diyorsa, o zaman herkes dünyanın yakın bir gelecekte neleri beklediğini de bir düşünsün. Bakın suların sadece ekonomik anlamda ısınmayacağı, Aynı zamanda diğer türlü de ısınacağı çok bariz bir şekilde belliyken, dünyada yarın ne yaşayacağımızı bilemezken insanların durup düşünüp ya ben nasıl bir karar vereyim demesi kadar doğal bir şey yok. Bunu anlamayak istemeyen insanlar var. Euro kuru artıyor, koşun gidin otomobil alın dememi isteyenler var. Videonun son bölümünde ara ara hep sizlere bir şey söylüyorum. Ben anlatıyorum, bir başkası anlatıyor. Siz herkesi dinleyip eşinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle en doğru kararı alırsınız. Ben bununla hemfikirim. Bakmayın sanki siz bir şey bilmiyormuşsunuz gibi bazıları böyle sizi yönlendirmeye çalışıp ne yaptığını bilmiyormuşsunuz gibi davranıyorlar ama öyle değil. Tüketici eğer bu tarz videoları izliyorsa zaten doğruyu arıyordur. Kendi bilgisini üzerine koyup en doğru kararı alacağından benim hiçbir kuşkum yok. Son 4-5 yıldır yaşadıklarımız herkesi biraz finans uzmanı, herkesi biraz ekonomist yaptı. Bunu geçmişte en iyi bilen ailemizdi, annelerimizdi, babalarımızdı. Onlar alışveriş davranışlarını bizden gerçekten çok daha iyi biliyorlardı. Bakın özellikle pazarlık yapmayı bizden çok iyi biliyorlardı. Ama bizler reklam kuşağına denk gelmiş bir nesliz. O yüzden çok fazla manipülasyona uğradık. O yüzden de bu yeteneğimizi kaybettik. Aslında annelerimize, babalarımıza, amcalarımıza, teyzelerimize biraz kulak versek, biraz onları pazarda, markette davranışlarını takip etsek, onlar bu işi çok daha iyi biliyorlar bizden. Dedim ya, biz biraz Instagram, Twitter insanı olduğumuz için çok fazla reklama maruz kaldık. Ve biz pazarlık anlayışımızı kaybettik. 2020 yılında yaşadığımız pandemi birçok fiyat algımızı yerle bir etti. Bulunamıyor diye bir ürünün fiyatı 3 katına 5 katına çıkınca biz neyin makul, neyin kazık olduğunu bile artık bilmiyoruz. Sözün özü, sevdiklerinizle, ailenizle size ne lazım olduğunu düşünün. Kalbinizden geçen sözü dinleyin. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.